Merhaba. R uygulaması yapacağız. GARCH modeliyle. Yani bu tek bir zaman serisini yapacağımız bir GARCH modeli olacak. Doçent Doktor Ayben Koy ben. İki tane kullanacağımız kütüphane var. Bir tanesi R, U, GARCH, RU GARCH. Bir tanesi de Forecast. Eğer bunları daha öncesinde indirmediyseniz o zaman Install Package adımı ile indirebilirsiniz. Eğer daha önce indirmişseniz yine de ne yapıyoruz? Library dedikten sonra bir çağırıyoruz kütüphanesini. Şimdi benim kullanacağım yani GARCH modellerinde şöyle bir ön koşul var. Yapacağınız analizi, yani volatiliteyi modellerken kullanacağınız zaman serisinin durağanlık koşulunu sağlamış olması gerekiyor. Benim burada kullandığım seri bir fark alınmış durağanlık koşulunu yerine getiren bir seri, bir enerji fiyatı. Öncelikle bir ortalama modelimiz olmalı. Yani ben volatiliteyi modelleyeceğim ama bir ortalama denklemim olması lazım. Bunu bir ARIMA modeliyle gerçekleştireceğim. Ve otomatik olarak da bir ARIMA yapabiliyorum. Yani benim tek tek denemem gerekmiyor. Bunu yapan auto.arima forecast'ın içerisinde auto yazdığım zaman göreceksiniz forecast olarak geliyorsa eğer tamam, eğer gelmiyorsa demek ki bu kütüphane sizde yok, bu paket yok ya da çağırmamışsınız demek. Şimdi ne olması gerekiyor? Ben bu Excel dosyasını büyük iki tane A harfiyle tanımladığım, yüklediğim Excel dosyasının içerisinden bir seriyi çekmiştim. İki küçük A ile isimlendirmiştim. Bu iki küçük A benim aslında o zaman serimin ya da objemin ismi. Auto.arima run edelim. Bakalım ne sonuç verecek. Sonucum konsola düştü. 2, 0, 2 olarak verdi. Zaten duran bir seri, fark serisi tekrar, o nedenle şurası tekrar bir fark almam gerekmiyor.
Hem moving average'ın hem de autoregressive değişken için 2. İkincisini almamı söyledi. Yazmış olduğum denklem UGARCH spec. UGARCH spec RUGARCH'ın içerisinden geliyor. Ve bunu benim bir formül olarak tanımlamam lazım. Şurası verdiğim isim formüle. Yani buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sizin için hatırlatıcı GARCH model gibi bir isim de verebilirsiniz. Parantezin içinde önce varyans modelinin türünü tanımlıyoruz. Yani şurası fix varyans nokta model eşittir list dedikten sonra şurada farklı neler yapabiliriz? Onu söyleyeyim. Küçük S ve GARCH dediğimiz sadece yani bildiğimiz standart GARCH modeli. Fakat biz bu paketin içerisinde EGARCH gibi farklı türlerde kullanabiliyoruz. Şunlar tanımlı olanlar. Daha çok detayı nasıl öğrenebilirsiniz? Bu paketin kendi manuelini indirebilir ya da R içerisinden detaylarını öğrenebilirsiniz ama farklı modeller yapmak mümkün. Modeli tanımladıktan sonra GARCH order için bir komut yazmamız gerekiyor. Burada en çok kullanılan GARCH 1.1 modelini seçtim. Yani bir dönem koşullu varyansını alıyorum ve de içerisine hata terimlerinin karesini yine bir dönem olarak alıyorum. ARMA bize 2-2 olarak vermişti. Onu da yine mean modelimizi ARMA 2-2 ile kurmasını söylüyorum. Farklı distribution seçenekleri de var paketin içerisinde. Yani işte normal dağılım ya da student gibi farklı dağılım seçeneklerini kullanabilirsiniz. Ve şurası formülün tamamı, rahatça görebilmeniz için açıyorum. Mavi ekrandaki formülün tamamını yazmanız ve bu komutu kaydetmeniz gerekiyor ki uygulayabilin.
Şimdi bunu run ettiğimde şunu yapmış oluyor. Buradaki bu seçili mavi alanı burada verdiğim isme kaydetmiş oluyor. R'ı düzenli kullananlar için sıkıcı bilgiler <laughs> arada. Sonrasında diyorum ki gel, bu benim verdiğim yukarıdaki yazdığım komutlara verdiğim isimde. Bunu şuna uygula diyorum. Bu eğer AA değil de farklı bir seri kaydettiyseniz o serinin adını, yani ne uygulamasını istiyorsanız o datanın ismini giriyorsunuz. Run et dedim. Sonra da bana sonucu göster diyorum. Sonucumuza bakalım. Eğer çok uzun bir seri seçerseniz zaman alabilir. Örneğin ben önce saatlik verilerle 50-60 bin veriyle denedim. Fakat çok zaman aldığını ve bir video çekmek için çok uygun olmadığını gördükten sonra bu veriye döndüm. Evet, Conditional Variance Dynamics diyor ki ben burada SGARCH modelini uyguladım. GARCH 1.1 uyguladım. Mean modelim 2.2 ve dağılımım da normal dağılım. Peki hangi çıktıları yorumluyoruz? Yorumladığımız çıktılar şurada. Bu üstteki kısmı, burası bakın R1, R2, MA1, MA2, burası ortalama modeli. Şurası ise GARCH modeli. En sağ sütunda probability var. Anlamlık %5'ten küçük koşullu. Varyansın katsayısı ise 0, 839, 0, 84, hemen hemen bir koşullu varyansın bir kalıcılığı söz konusu. Daha iyi bir GARCH modeli var mıdır dersek eğer modeli geri dönüp tekrar çalıştırabiliriz. Örneğin benim doğrudan GCR dediğim Glossgen diye <laughs> başlayan modeli bir deneyelim. S yerine GCR diyorum. Bunu run ettiğimde artık şurasını yazdığımda buradaki yeni tanımlamayı yapacak. Bu datamızda yine aynı dataya uygula ve sonuçları göster. Hemen yaptı.
Ve evet, GCR GARCH 1 1'i GJR uyguladı. 2 2 yine bunu değiştirmedik. Normal dağılım yap dedik. Değiştirmedik. Ortalama modelimiz. Şimdi bu modelde farklı bir değişken vardı. Gamma. Gamma bakın anlamlı çıkmadı. 0.63 demek ki bu model uygun değil. No, en sade haliyle bir GARCH modeli uygun ama bu uygun değil. Şimdi bu paketin içerisinde daha fazla, daha farklı detaylar var. Bunları inceleyebilirsiniz. Biraz daha fazlasını yapabilirsiniz. Hata terimlerini, doğru olan modeli ben şu an tekrarlıyorum. Hata terimlerini kaydedebilirsiniz. Volatilite ile ilgili tahminler yapabilirsiniz. Ve bunların grafiklerini çizebilirsiniz. Örneğin şu an bu ekranda gördüğünüz bir çıktı olarak çalışmalarınızda raporlayabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olur. Sevgiler.